Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizlerle artış çalışmaları yapacağız. Hadi birlikte başlayalım. Çocuklar, artış dediğimiz zaman aklımıza artı işareti gelecek o, tamam mı? Unutmayalım. Artış deyince aklımıza ne gelecekmiş? Artı işareti gelecek ve yan yana gelen nesneleri birlikte toplayacağız. Hadi birlikte başlayalım. Elmaları görüyor musunuz? Çok güzeller değil mi? Üç tane elma. Yanına bir tane daha elma gelmiş. Kaç elma yapmış? Evet, dört tane elma. Bir tane araba. Bir tane daha araba. Toplamda kaç araba yaptı peki? Evet, harikasınız. Tabii ki de iki. İki tane araba. Dondurmaları görüyor musunuz? Hmm, çok da güzel görünüyorlar. Bakalım kaç tane dondurma var? Hadi birlikte yapalım. Bir, iki ve üç. Üç tane dondurma. İki tane daha dondurma geldi yanına. Kaç tane dondurma yaptı? Beş tane dondurma. Aferin size. Ay, bulutlara da bakın, çok güzeller değil mi? Dört tane bulut. Üç tane daha bulut. Kaç tane bulut yaptı peki? Hadi birlikte bulalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yedi tane bulut. Yedi. Aa, hadi burada da birlikte parmaklarımızı kullanalım. İki tane parmağım var. Yanına bir tane daha parmağım geldi. Kaç parmağım oldu? Hadi birlikte bulalım. İki parmak, bir parmak daha, üç tane parmak oldu. Peki beş tane parmağım var.
Bir parmağım daha oldu. Kaç tane parmağım var peki? Doğru cevabı duyar gibiyim. Altı. Beş tane parmağım var. Üç parmağım daha oldu. Kaç parmağım var şu an peki? Sekiz. Sekiz tane parmak. Dört tane yıldız. Yanına dört tane daha yıldız geldi. Peki kaç tane yıldızım oldu? Doğru cevabı duyar gibiyim. Hadi birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sekiz tane yıldız. Sekiz. Aa, iş makinalarına da bakın. Peki kaç tane iş makinesi var? Hadi birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört ve beş. Beş tane iş makinesi. Peki baretler kaç tane? Hadi birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı tane baret.